Bundan böyle kredi finansörünüz ben olacağım. Yurt dışından uydurma bir kredi şirketi bulun. Onun üstünden size aktaracağım paraları holdinge sokun.
Ahu Hanım'la mı tanışırsınız?
Evet.
Ahu Hanım çok iyi bir insandır.
Bu şirketin yaşaması gerekiyor.
Koçum, bu Toros Holding'in hisseleri, kağıtları mı ne varmış? Sen onları toplamışsın. Bize devredeceksin.
Tehditle kağıt alamazsınız.
Tehditle kağıt almıyoruz. Paramızla alıyoruz.
Sen şimdi devrediyor musun, devretmiyor musun?
Buyurun Ahu Hanım.
Telefonumu nereden biliyorsunuz?
Telefonunuzdan çok arayacağınızı biliyordum.
Teklifinizi değerlendirmek üzere bir araya gelebilir miyiz diyecektim.
Siz her şeyi düşünmüşsünüz. Saat kaçta nerede olduğunu da söyler misiniz?
Polat Alemdar ayağıma dolandı.
Uzak durmak lazım bu adamdan.
Düşmanla uzak durmayacaksın. Ya satın alacaksın ya da yok edeceksin.
Satılık değil.
O zaman ne soruyorsun Yalçın?
Artık bu işi araştırdığımızı öğrendiler. Biz onların kim olduğunu bilmiyoruz. Onlar tetikte, biz pusudayız. Yeni İstanbul'un arsasının yarısına yakını Çağrı Toros'un. Projeyi oluşturan, araştıran, geliştiren kendisi.
Selçuk Toros'a git selamımı söyle. Al.
Evimi satarım, yine de bu parayı almam.
Kime satacaksın kızım?
Ben alıcısını buldum.
Rahmetli Özal'ın Türkiye'ye getirdiği en büyük yeniliklerinden biri yaptığı dış seyahatlerdir. Rahmetli Özal uçağında devlet erkanı dışında iş adamlarını yurt dışına taşıyordu.
Yani?
Birincisi onlara dünyayı tanıtıyordu. İkincisi gönül bağımızın olduğu ülkelere Kafkasya, Balkanlar, Orta Doğu ve Türkiye Cumhuriyetler. Oralara yatırım yapılmasını istiyordu.
Bunun Çağrı Toros cinayetiyle bağlantısı ne?
Bağlantısını araştırayım. Ama şunu söyleyebilirim ki hiçbir suikast yoktur ki büyük bir mesaj içermesin.
Abdulhey kanıma dokunuyor. Millet bir parça ekmek bulamıyor. Şunların saltanatına bak.
Milletin parasını burada çatır çatır yiyorlar. Çorbanın fiyatına baksana abi. Abi bir 100 milyon bahşiş verirsin artık çocuklara.
Ne? 100 milyon mu? Memur maaşı gibi.
Bak sen bile garibana vermiyorsun.
Bu dünyada öldürülemeyecek kimse yoktur. Sadece doğru yeri, doğru zamanı yakalarsın, olur biter.
Rahmetli Özal neredeyse her ülkeye güvendiği bir iş adamını soktu. İş adamlarını devlet başkanlarına emanet etti. Bu devletler komünist rejimden çıktıkları için serbest piyasayı hiç bilmiyorlardı. Özal'ın planı dolandırıcı olmayan, üçkağıtçı olmayan kim giderse bu ülkeler o iş adamlarına sarılacak, güvenecekti. Buna ne derin Rusya, ne derin Amerika, ne derin Çin, ne de derin Avrupa müsaade etmeyecekti. Etmedi de.
Bir arkadaşımın kumarhanesi vardı. Sordum işlerin nasıl diye. Her zaman kumarhane kazanır demişti. Şahıslarla ilgili bir şey değil bu. Sistemle ilgili bir şey.
Ya satın alacaksın, ya yiyeceksin, ya da uzlaşacaksın. Sen iki fırsatı da kaçırdın.
Sana bir teklifim var. Yarınki ihale için ortak olalım.
Biz ihaleye giremeyeceğiz gibi görünüyor.
Senin şirketinin üstünden girelim. Kazanırsak parayı ben veririm. Ben ihalenin peşindeyim.
Bir silahı bir yerden alıp bir yere götürene silah kaçakçısı dersin. Mafya dersin. Ben savaşlardan, barışlardan, hastalıklardan, krizlerden, istikrardan nemalanan herkese mafya diyorum. Mesela Hazarbeyoğlu ailesi. Sovyetler dağıldıktan sonra başta Orta Doğu ve Afrika olmak üzere dünyaya 30 milyar dolarlık silah satıldı. Adamın servetinin kaynağı bu paradan hissesine düşen pay. Mesela Kaçkar ailesi. Burada 1 liraya üretilen malzemeyi yurt dışından 10 liraya getiriyorlar. Çoğu kullanılmış, denenmemiş, yan etkileri tespit edilmemiş şeyler. Yıllardır bu ülkenin insanlarını ilaç kupürleriyle dolandıran tertemiz, steril, beyaz mafya. Türkiye her krize girme arefesinde belli miktarda para bu ülkede hayalet oluyor. Bu yüzden kaç milyon insan işsiz, açsız kalıyor. Fabrikalar kapanıyor. Herkesin 5 liralık malı 3 kuruşa düşüyor. Sonra birden hayalet ortaya çıkıyor. 3 kuruştan malı topluyor, tekrar para pompalıyor. Her şey düzelince 3 kuruşa aldıkları ediyor 10 lira. İşte o hayaletin adı Karacadağ ailesi. Her krizde büyüyen bir aile var ki nerede savaş olsa gider inşaatını o yapar. Rusya yıkılır, Rusya'da inşaatları o yapar. Afganistan, Kuveyt batar, oradadırlar. Şimdi neredeler? Kuzey Irak'ta. İnşaatın karşılığında para sıkıntısı çeker mi? Para yoksa Kuzey Irak'ta petrol var, silah var, uyuşturucu var.
Kim bunlar?
Tataroğlu ailesi.